Arkadaşlar merhaba. Gemini uygulaması artık zorunlu hale getirildi. Yani Google'a tamamen entegre edildi. Ve birçok kişi kilit ekranında cihazın Gemini tarafından otomatik açıldığını, Gemini'nin bu kadar aktif olmasının cihazım dinleniyor mu acaba diyerekten şüphelendiğini söyledi. Ben de size bunu nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz. Buraya Gemini ayarları çıktı, bakın hemen. Gemini ayarlarına tıklıyorsunuz. Buradan Gemini ayarlarından bakın Google Dijital Asistanınız var. Buradan Gemini yerine Google Asistan'ı seçtiğinizde zaten otomatikman sorun çözülecek. Tabii bu özellikleri de kapatırsanız şuradan tek tek göstereyim. Bakın bunlar ben de hepsi kapalı olduğu için tekrar girmek istemiyorum. Dil ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu ekrandaki metni analiz et. Tehlikeli bir şey bu. İzin verdiğinizde sürekli veri paylaşımı demek. Siz Google Dijital Asistan'a geliyorsunuz. Bakın ne diyor? Google Asistan'a geçiş yapılsın mı? Geçiş yap diyorum. Şu anda benim artık Gemini kapalı. Burada zaten kilit ekranı Gemini erişim. Bakın kilit ekranda Gemini erişim. Ben bunu kapalı tuttum. Zaten asistan kullanıyorum. Eğer illa Gemini kullanacaksanız buradan bunu da kapatmanızı tavsiye ederim. Eğer kilit ekranda yapay zekanın açılmasını istemiyorsanız. Şimdi deniyoruz. Basılı tutuyorum. Bakın ses çıkmadı. Sadece yazma istiyor. Mikrofona tıklıyorum. Ses özelliği aktif değil diyor. Ben de mikrofon kapalı. Sadece şu anda asistan aktif. Yani bu şekilde yaparak siz de aynı şekilde Gemini kullanımından çıkabilirsiniz. Bakın tekrar giriyorum oraya. Bu sefer ne soruyor bana? Google Asistan'dan Gemini'ye geçiş şimdi değil diyorum. Bakın artık bende Gemini kapalı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğeni ve takip yaparsanız memnun olurum.